Arkadaşlar bugün Arıgillerle beraber sıcak patates oynuyoruz. Allah'ım çok eğlenceli bir oyun. Aa bir dakika. Bu sefer sıcak patates gel. Aa sıcak patates şundaymış. Neredesin Efe? Efe beni bul.
Hot potato.
Aha Efe'yi buldum arkadaşlar.
Ne oluyor ya, ne oluyor?
Hot hot potato.
Efe kafana patates gelirse kaçacaksın, tamam mı? Birisi sana patatesle yaklaşırsa sıcak patatesler patlıyor.
He.
Bak yüz kişilik sıcak patates oyunu var bu arada. doksan bir, doksan, oo, seksen sekiz kişi kalmış. Çok kişi hot patates.
Arkadaşlar ben şu yerde gördüğünüz mavili kırmızılı şeyleri bir tane patates attım.
Ece neredesin?
Patates gitti.
Aa o zaman atalım, patatesler gitsin. Şöyle fırlatıyoruz.
Ha, adamda patate adamda patates var.
He.
<coughs>
Ay bana veriyordu az da.
Aleyna!
Tamam Ece gördüm. Şunları da şöyle boş boş şey yapalım Ece.
Oo, gidenlerden biri sen
Aha.
Ece.
olabilirdin.
Aa, aa, Ece özür dilerim, yanlışlıkla ben verdim sana.
Al işte bana geldi. Aha verdim.
Efe birisine ver. Efe birisine ver. Q'ya bas.
Olamaz.
Allah'ım ben ortalara. Aa, biri bana gel. Aa, buradan da geri kaçıyorum.
Derinde var birisi, derine.
Allah'ım çok heyecanlı arkadaşlar bu hot patates ya.
Derin yine aldı. Yine verilmiş.
Aha şu kırmızı. Aha.
Ciddi misin Mami ya?
yetmiş. Arkadaşlar daha çok tur oynarız elenenler olursa.
Oo. Six seven.
Aha hemen şunu. Oo, of, birisi öldü gördünüz mü? Şunu da atıyorum hemen. Atıyorum. Mavileri alın atın.
Aha birilerinde var.
Aha şuradaki boş boş duruyor. Çabuk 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 çabuk.
Uzak dur Aleyna, ondan uzak dur Aleyna.
Ece duramıyorum.
Q'ya bas.
Q Q Q Q. Aa bana verdi. Hayır. Hayır Ece öleceğim.
Aleyna bana ver.
<laughs> Öldüm ya. Bir şey olmaz.
Bu ne ya?
Açtım.
Aha, revive yirmi dokuz Robux.
Ben de mi öldüm? Niye ekranım böyle?
Aa bilmiyorum.
Ekranıma patates geldi.
Benim de ekranıma patates geldi. Revive dedim. Niye geri revive olmadım? Aha revive oldum. Oh geri geldim Ece. Oo arkadaşlar bu turda devam etmek istiyordum gerçekten de. Yanlışlıkla ölmüştüm. Şuradan biraz kaçacağım Q'ya basıp. Şöyle bakayım bu taraflarda yok hot potato.
Aleyna arkanda var.
Tamam kaçtım.
Sen normal şey şeye gidiyorsun.
Tamamdır.
kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı.
Ece. Aa, kırk sekiz. Ece sen öldün mü? Aha birisine vermem lazım arkadaşlar.
Yo ben hala yaşıyorum.
Q. Lan niye buna veremiyorum? Aha verdim. Oh.
Aleyna sen veriyorsun,
Al işte bana verdi.
Verdim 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 verdim
veriyorsun.
Gel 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 gel.
verdim verdim verdim. Efe kaç. Allah'ım buradan kaçmam lazım şöyle. Hemen Q'ya basa basa kaçıyorum arkadaşlar. Güzel. Efe öldün mü? Efe kurtulmuş.
Eee, ölmem.
Ya sadece beş saniyesi falan oluyor şu şeyin.
Ömer de burada. Evet Allah burada da patates var.
Patates.
Allah <laughs> patates geliyor kaçayım. Patates patates kaç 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 kaç.
Olamaz.
Q kaç. Aha. Kaç kaç kaç.
Uh.
Q'ya basayım. Şurada bir sürü şeyler var. Maviler var. Oh Allah'ım.
Son saniye.
Galiba kurtuldum.
Son saniye birisine verdim.
Ece sen kurtuldun mu? Ha? Allah'ım şunları da alayım arkadaşlar.
Evet. Yaşıyorum.
İşe yarıyor bunlar da güzel güzel.
Ya birilerine ko- bir şey söyleyeceğim.
Aa, şunu. Heh.
Diyelim ki haritanın bir ucundasın. Diğer kişiler hep diğer ucunda. Ona vermen zaten on saniye sürüyor ve resmen patatesin beş saniyesi falan var.
Evet. Harita. Harita çok büyüdü bu arada bakın. Aha Efe ne yaptın? Ömer'e attın onu, farkında mısın?
<chuckles>
<laughs> Evet dikkat edin. Aha patates şu adamda.
Şunları birine atayım.
Şu tarafa kaçacağım ben. Of şu tarafa ana.
Hayır patates bende.
Allah şuradan biri geliyor. Şu tarafa kaçacağım.
<chuckles> Ömer'e verdim.
Adamı sıkıştırmışım oraya.
Ana çabuk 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 şu tarafa gideyim. Şu tarafta patates yok. Öldüler mi? Oh öldüler. Bakayım. on yedi on altı kişi kaldı.
Ömer git.
on dört. Of. Aha bende var bende var bende var bende var.
Ortada durayım, eğer bende canlanırsa yine.
Hadi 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 hadi.
Direkt bana geldi, direkt bana geldi.
Şu adama vereyim hadi hadi.
Uy! Aynı taktiği bir daha yaptım. Aynı
Oh, hayır hayır.
Ben birisine verdim.
taktiği bir daha yaptım.
Q, Q, Q. Bana bana Q, Oh verdim birine. Oh kurtuldum.
Verdin. Ben de verdim birisine.
Oh.
İnsanlara yakın durmam lazım yoksa bana verirse çok kötü olur.
Oh. Ece son anda kurtuldum ha.
Ben şuna ya.
Bana verdi, bana verdi, bana verdi.
Şunları şöyle şöyle.
Aleyna kaç.
Aha şurada biri var.
Ben şeydeyim zaten, benim yanımda kimse yok.
Hadi yetişebilir miyim ona?
Ben buradayım. Burada kimse yok şu an. Şurada durayım.
Yetiştim.
Bakayım. Oh patladılar.
Of.
Aha.
sekiz, yedi, altı. Heh. Ama burada durursam ölebilirim.
Yakın durmam lazım, yakın durmam lazım.
İlk altıya kadar hiç ölmeden
Aha.
Al işte yine bana verdi, al işte yine bana verdi.
geldim.
Aa, şu adama vereceğim. Aa, verdim.
Aleyna ver ona. Çok koş koş yanıma gel.
Verdim verdim kaçım. Geliyorum. Aa o ne? Birisi beni parlı diye birisi beni skate yaptı.
Birisi scared diyor.
Evet seni de mi yaptı?
Evet bana da yaptı. Üç kişi kaldık ve üç kişi kim?
Ay. Oo! <laughs> Çok iyi arkadaşlar, böyle bir şey olamaz ya. Allah'ım bir kere şey olmasaydım ki de onunla yanlışlıkla ölmüştüm zaten. Aslında mük oynuyorum. Bizim Arıgilerin ekibin hepsi yukarıda şu an bizi bekliyor.
Ay hadi.
Aha Efe ile ikimiz mi kaldık? Efe aha.
Evet.
Efe. Aa, Efe ne?
Aleyna kaçsana.
Aa!
Kaç kaç, yakalayamıyor
Kaçtım kaçtım. Aa şurada
Hayır gel buraya.
zaten seni.
mavi kırmızı bir şey var. Şunu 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 şunu.
Aleyna Q'ya bas, hiç yakalayamıyor seni.
Aa, yes. Oo.
Ya.
Aleyna kazandı.
<laughs> Çok iyiydi arkadaşlar. İlk turdan kazanmak güzeldi.
Arkadaşlar iki kişi kaldığınızda zaten biriniz bir uç biriniz bir uçta olduğu için asla şey olmuyor zaten.
Oo.
Aa, harita değişti.
Evet şimdi bakayım bir dakika. Harita değişti ve bizden kimler var? Benim yanıma bak Derin'i görüyorum. Derin burada. Sonra Ömer vardı zaten az önce. Aha.
Bakayım.
Ece burada. Bakayım Gear almak ister misin diyor. Sonra alırım.
İlknur da burada, Mami de burada, Nur da burada, Ömer de burada, Rüya da burada, Ebru da burada.
Oo.
Six Seven'lar var.
Harita değişti ve saklanabiliriz. Evet harita değişti. Six Seven'ları toplayacağız galiba bu haritada. He? Anam burada hot potato var. Kaç Tuba kaç. Aha birisi bana bir şey attı.
E, Six Seven'ları toplayınca ne oluyor ki?
Bilmiyorum Ece, topla bakalım. Şuraya çıktım şimdilik. Aha doksan bir, doksan, seksen dokuz. seksen dokuz kişi kaldı. Efe burada rahatız galiba. Ha? Patates gelmezse.
Evet, burada rahatız ya.
Şimdilik iyi gibiyiz. Buraya kimse gelmiyor. Efe, Ece toplayın. O şeyleri toplayacağım ben.
Patates, patates, patates.
Aa geliyor Efe.
Geldi, geldi, geldi.
Patates geliyor.
Kaç.
Allah şuradan da bir patates geliyor.
yüz kişili çok şey oluyor
Kaçayım.
Patates.
ya.
yüz kişi çok kalabalık değil mi? Bir de on tane falan patates oluyor. Aha.
Aa, maymun buldum.
seksen yetmiş dokuz. Efe, aha altmış yedi.
Ben Six Seven buldum.
Ben de altmış yedi buldum.
Aha bende var.
Aha. altmış yedi. Ay burada patates var.
Olamaz. Olamaz. Üç taraftan üç tane adam geliyor elinde şeyle.
Bunlar ne şey? Aha birisi bana bir şey attı. Çikolata sosu atmış birisi bana.
Of birisi de.
<chuckles>
Çikolata sosu.
Ekranımda çikolata sosu var.
Evet benim de.
Arkadaşlar
Önümü göremiyorum.
Görmüyorum ekranı, görmüyorum.
ya az önce benim ekranım.
Çikolata sosu geldi ekranıma ve göremedim hiçbir şey.
Heh.
Aha.
Evet.
Allah'ım orada patates var. Gitmiyorum o tarafa. Şunu atayım. Aa patates geliyor.
<gasps>
Patatesler geliyor. Kaç. Aleyna kaç, patates dolu her yer. Çabuk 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 çabuk.
Her yer patates dolu ya. Bu ne? beş yüz tane
Oha.
A, Maya var burada.
patates var burada.
Aa Ece beraberiz. Aha. Galiba o şeyi ben sana attım. elli sekiz kişi kaldı. Şu anda etrafımda kimse yok.
Şunu alayım.
Aha Aleyna aşağıda patates var.
Evet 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 Ece.
Aşağıda patates var.
Ece gördüm gördüm. Gördüm, hiçbir yanımıza gelmiyor. Başkası aldı. Aha, bazıları da patates varmış gibi davranıyor.
Kaç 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 kaç.
Farkında mısınız? Ana, bazılarının
Evet.
Evet.
kafasında patlamayan patates var. Ana fake pa- Aha Ece.
Six seven.
Ah.
Aleyna ver. Ver.
Kaçtım, verdim verdim birine verdim. Kaçıyorum. Her yerden patates geliyor Ece.
Bazıları nedense duvara şey yapıyor. Duvara yaslıyor kendisini patates olmalarına rağmen.
Aha. Of evet.
Six seven.
Kaç? otuz sekiz kişi kalmış. Anam. Ana kafam ters döndü.
Ay ben de ben de.
Kafam ters döndü. Heh.
Aleyna kaç.
Tamam kaçtım. altmış yediyi alayım dedim gitmeden. Heh. Uf.
Hayır.
Sana mı verdiler? Bir tarafa
Bendeydi. Son dört saniye kala birisine verdim.
Of. Of çok iyi gidiyoruz ama bu tur da iyi gittik. Bu tur ben gidebilirim arkadaşlar. Geçen sefer çok iyi kazanmıştım ama.
<chuckles> Ya maviye geldi ya, şansa bak. Ah, kaç.
Aha, Efe de. Aa, kaç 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 kaç. Q'm da yok. Biraz şöyle. Aha İlknur'a bak, orada oturmuş bekliyor.
Hayır. İşte bu.
Şöyle şunları alayım.
<chuckles>
Bunları toparlayayım.
Son saniye verdi birisi ya.
Oh. Of Allah'ım çok şükür bende değil. Heh. Aha. Bu gerçek patates mi? Benim kafamda patates var. Ama gerçek patates mi bilmiyorum. Numaradan patates galiba. Oo gerçekmiş.
Bakayım Aleyna izleyeyim.
Tamam şey öldün mü sen Ece? Gitti. Yani başkasına verdim.
Evet. Birisi bana sıfır saniyeyken verdi.
İnsanların aynı zamanda yanında olmam lazım.
Hı hı.
Bana verme.
altmış yedileri falan da alıyorum ki. Ana.
Bana vermedi.
Allah şurada bir patates var. Kaçmam lazım buradan. Şurada saklanıyorum. Bu patatesler buraya doğru mu geliyorlar? Boş boşuna Q'mu mu kullandım Allah'ım. Oh öldüler.
Hmm, Aleyna.
on üç.
on kişi.
Aha bak şu maymunlar insanlara şey yapıyor. Ana çabuk şuna ver. Hadi ver. Çabuk çabuk. Verdim Ece, gördün mü?
Aleyna kaç, sıfır. Evet.
Ece çok iyi verdim, gördün mü? Çok iyi verdim hot patatesi.
Kimse yok mu?
Aleyna.
Sıcak patates çok güzel gitti.
Aha.
Aha bende. Etrafta insan yok.
Aha.
Etrafta insan yok.
Aleyna. Aleyna.
Çabuk aynı adam.
Aleyna.
Aynı adam.
Şurada var. Şurada var.
Herkes bu adama vermeye çalışıyor.
Nerede var? Var. Şurada insan var.
Adam yok. Aa, G G oldum. Arkadaşlar çok iyiydi.
Aga be.
Şey.
Abim ve birisi kaldı.
Ona ver.
Spectate.
Neden abim son ikilere kalıp duruyor sürekli?
Hayır ya.
Aha orada birisi var.
Ya adama verseydi ben alıyordum.
Vur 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 ver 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 ver.
Aha, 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 aha.
Kaç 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 kaç. Aferin Efe. Aferin Efe. Aha, oğlum ne oldu?
Ve Efe
İşte bu.
Yes. Ben kazanamadım ama Efe kazandı arkadaşlar.
one.
Yine arıgillerden biri kazandı. Çok güzel oldu. Hadi bir tur daha oynayalım. Bakalım hangi harita gelecek. Güzeldi ama değil mi?
Sürekli Arıgillerin kazanması şaka mı arkadaşlar?
İyiydi, iyiydi.
Evet arkadaşlar o kadar proyuz ki. Allah'ım şimdi baksana gelen haritaya bak. Uzaylı bir harita geldi. Harika.
Hadi bakalım.
Ben niye gitmiyorum? Ben niye gitmedim? Hah gittim.
Ben niye gelmedim? Ha ben geldim.
otuz paraya al diyor. Alayım bakayım. İşe yarayacak mı? Şöyle bir yerlere bırakalım.
Bu sefer de inek topluyoruz.
Hop. Muz bıraktım etrafa.
Bay bay Ece.
Aha.
Hayır.
Ana Ece ölmedin değil mi? Ver bir kızım, birilerine verdin değil mi? Bu sefer de inek topluyoruz.
Evet.
İneklere vuruyoruz. Onlara vurmak çok iyi oluyor bu arada.
Yani ilk doks ilk yüzden ölmek çok saçma bence.
Evet seksen, doksan, on kişi öldü. İlk seferde on kişi öldü. Burada bir şey var. Ömer orada. Ömer o işe yarıyor mu? Oradan bir şeye basabiliyor muyuz? Aha. Gidiyorum. Ben şurada rahatım arkadaşlar. Kimse buraya gelmedi.
Ay Ebru, Ebru çabuk ver birisini Ebru.
Bizden Ebru. Ebru da varmış arkadaşlar. Ana kurtuldu mu Ebru? Oh güzel. on kişi daha gitti galiba. Evet on kişi daha gitmiş. Efe ne haber kanka?
Evet, seksen
Ha?
Merhaba.
kaldı.
Burada rahatız değil mi? Kimse yukarı gelmiyor.
Bu ne, hortum çıktı sizin orada.
Aynen öyle.
Aha Ece burada iyiyiz. Vallahi
Aha.
Ebru ver.
kimse gelmedi.
Evet Ebru.
Ben hiç yukarıdan rahat rahat izliyorum.
Ebru bir daha ver.
Mami de buraya gelmiş. Aferin ya, arıgiller zekidir tabii. Ece de zeki. Bak gördünüz mü? <laughs> Bütün arıgiller yukarıda takılıyoruz.
Ama
Aha kim attı onu
Bütün arıgiller yukarıda
aramızdan biri eğer ki pa
bana?
Rüya. Evet.
Aha deprem gibi şey oldu.
patates olursa derken Mami oldu mesela.
Aha potato. Mami oldu. Aşağı gitti. Aferin Mami sana. Başkalarını öldürmeye gitti bak. Görüyor musun? Akıllı çocuk. Arkadaşlar ne güzel değil mi? Sıcak patates oyunu. Ay hele böyle ekip olunca, birlik olunca daha güzel oluyor.
Mami çok akıllı.
Birbirimizi koruyabiliyoruz. Aha şurada inek var. Vuracağım onu. Kaç kişi kaldı? altmış. altmış kişi kaldı arkadaşlar. Allah'ım inşallah sıcak patates.
Ne?
Bakayım. Bizden birine sıcak patates gelecek mi? Geliyor mu?
Yok.
Gelmedi. Bu turda sıyırdık arkadaşlar.
Ha, kimse bu yukarıya niye geldi?
Aha derin de gel.
Yukarıya sıcak patates geldi.
Aha indi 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 indi. Kurtulduk. Güzel. Tamam.
Aha.
Oo.
elli kişi kaldı.
Tamam. Birimizden biri gelirse aşağı atlıyoruz.
Abi kimsenin aklı, kimsenin aklı neden buraya şey yapmaya gelmiyor yani?
Aşağı atlıyoruz tamam mı?
Ben buraya
Efe
Ömer'e bak sen
gelsem.
aşağı atla.
ya, bana veriyor.
Aşağı atla. Aşağı atlayın.
Lan.
Başkasına vermek.
Ömer aşağı atla.
Heh. Abi ver birine Efe. Q'ya bas. Birine ver. Çabuk dört saniye Q'ya bas. Aha, verdim verdim verdim.
Yok.
Git Efe.
Kaç, kaç.
Aa, gördünüz mü arkadaşlar?
Ömer'le
Efe'yi hissettim.
<chuckles>
aa derine verdiler. Resmen Ömer'le kapıştılar ya.
Hadi be. Derin. Derinin aşağıda ne işi vardı ya?
Ya bana geldi yine.
Hepimiz yukarıdayız. Aha Efe aşağıya in.
Rüya aşağıdan birisini al.
Aha.
Evet Ömer yukarıda bekle. Buradan birisine gelirse aşağı atlıyor tamam mı?
Kaç, kaç, kaç.
Buradan birisine vermek yok. Duydunuz mu? Hoppa.
Evet tamamdır.
Aha yukarıdan geliyor.
Hadi.
Çabuk çabuk geliyor geliyor bu tarafa geliyor.
Yukarı geliyor geliyor.
Aa buradan da şey yemişiz. Neredeyse yakalanıyorduk arkadaşlar.
Arkadaşlar buraya neden kimse gelmiyor?
Geliyorlar Ece. İki kişi geldi.
Bilmem.
Az önce arkamızdan gelmiş fark etmemişiz. Bak mesela yukarıda evet birisinin patatesi var.
Birisi geliyor şu anda.
Hah, aşağı atladı. Tamam güzel. Oo. Ne olan şanslıyız arkadaşlar. Bu oyunda yani bu turda bu haritada çok güzel bir kendimize yer bulduk. Hiç ölmüyoruz. yirmi beş kişi kaldı. Gene Arıgiller'in evet.
Abi kimsenin aklına buraya gelmek gelmiyor
Yine ben de geldi.
Arıgiller'in kazanması için her şeyi yapıyoruz şu an.
bile.
Arıgiller'in kazanması için. Aha Efe de yukarı çıktı. Gene bize patates gelmedi.
İnsanların olduğu yerde biraz duralım.
Aha bir dakika. Aha.
Anne oradan geliyor.
Evet gördüm.
Adam yere düşmeseydi Ömer'e vermişti.
Şöyle gidelim.
Ömer de yanlışlıkla sana vermişti, ölmüştünüz.
Olabilir. Aha yirmi sekiz, on dokuz, on yedi kaç?
İnsanların olduğu yerde bekleyin. Bize gelirse hemen şuradan tak diye veririz.
on altı kişi. Bize gelirse aşağı atlayalım. Aha birisine mi geldi?
Rüyada rüya aşağı atla.
Aşağı atla. Hemen ver. Ah Onur. Başkasına ver. Çabuk ver ver ona ver.
Bana geliyordu az kalsın, bana da geliyordu.
Ona ver. Ha git şimdi git kaç. Oh iyi son anda verdin. Rüya çok güzel verdi. Harika verdi.
Hayır, aşağıda kaldım. Bana verme, bana verdi.
Aa, bana verdi hemen.
Evet.
Hop neredeyim?
Aleyna.
Kaçtım kaçtım.
Ya tam dash atıyorum bana geri geliyor. A, annemmiş o ya.
Yok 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 yok.
Çabuk çabuk Q Q.
Kaçtım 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 kaçtım. Saklanmam lazım.
Yukarı gel.
Ya hayır ya.
Şuradaki inekleri alayım bari.
Son anda birine verdim. A, Mami
Aha dokuz kişi kaldı.
Son anda kime verdiğini biliyor musun?
bana almış. Helal olsun Mami. Helal olsun.
Sanırım biziz son kalanlar.
Aa, bende.
Gerçekten beni kurtardı.
Bende, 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 bende.
Değil mi? Bende de var.
Derken Ömer kaçtı benden.
Başka adam var mı? Başka adam var mı?
Ömer kaçtı benden. Ömer kaçtı benden. Ece'ye vermek zorundayım. Yapacak bir şey yok. Lan kim bana verdi?
Aa! <laughs> Bana da birisi verdi.
<laughs>
Ya arkadan bana birisi verdi ya.
Kim kaldı? Spectate.
Bana veren kimse var ya.
Bir dakika. Spectate'e bakıyorum. Ece ile Rüya kalmış. İyi.
Aa, Rüya'yla ben mi kaldık?
Gene bizden biri kazandı. Evet Ece iki kişiydi. Son. Oo. Yaşasın Ece baksana. Rüya da gene kankilik yaptı. Ece'ye verdi. Harika. Ona bir sen kazandın. Arkadaşlar yüz kişi içinde bakıyor musunuz?
Harbi.
Bir Aleyna kazandı, bir Efe kazandı, bir Ece kazandı.
Birlik, birlikten şey var. Evet arkadaşlar son haritadayız. Aa bu ilk oynadığımız harita değil mi? Çok güzeldi. Birbirimize şey falan atıyorduk.
Evet.
Tamam.
Hı hı.
Aa patates bende, patates
Aynen.
Boom.
bende, patates bende, patates bende. Oh verdim birine, verdim verdim.
Aleyna patates, Aleyna da patates.
Verdim birine, verdim birine.
Patates, patates,
Koş, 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 koş,
Kurtuldum.
patates.
koş, koş.
Kurtuldum, kurtuldum, verdim birine. Şu kırmızıyı alınca bir sıra atıyor muyum?
Patates, patates, patates.
Oo, aa bana attılar. Olamaz. Şey geldi bana kırmızı. Aha kaç kişi öldü?
Yalnız bir şey diyeceğim yalnız.
Efendim? Ne oldu Efe? Aha.
Bu harita çok hiçbir şey olmadığı için bu haritada çok kolay, eee, patates veriliyor.
Patates öldü. Evet. Çok, daha eğlenceli Efe. Birbirimizi görebiliyoruz. Saklanamıyoruz. Biz çünkü arıgiller olarak öbüründe çok saklanmıştık. Fark ettin mi? Aha.
Evet ya, arıgiller dediğin saklanır mı hiç?
Patatesler nerede? Ay bir şey diyeceğim. Bu kolay ya. Baksana. Nerede olduklarını görebiliyorum ve kaçabiliyorum. Çok güzel. Ama dur bakayım.
Evet de son iki kişi falan kaldığında yakalamak çok zor oluyor. Yüzde yüz gidiliyor zaten.
Evet. Kime gelirse o şanssız oluyor. Şöyle. Aa birisi şey attı.
Ne ekranıma? Ben öldüm.
Ay.
Aa, ölmemişim.
Ölme. Kurtulmuş musun? Birisi ekranıma şey attı benim.
Lan!
Scare attı. <gasps> yetmiş beş kişi kaldı. Aha, arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Devam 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 devam. Ben alacaktım onu. Şunu alacağım ben de o zaman. Aa patates patates kaç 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 Aleyna kaç. Aleyna kaç. Oo arkadaşlar.
Al işte bana geldi.
Argiller bütün turlarda kazandı.
Patateslerden kaçın.
Oha birisi tornado yaptı.
Kaç, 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 kaç.
Şu adama köşede bekliyor. Buraya şey yapmış. Dur bakayım bana da şey gelirse ben ona vereceğim, o da bana versin. Burada bekliyorum o adam gibi. Aa hayır.
Aleyna ver ona. Aleyna ona versene.
Verdim. Aa kaçtım. Kaçtım. Allah lütfen lütfen.
Q.
Çabuk. Hayır. Ece. <laughs> Kaç Ece.
Ver onu bana.
Ece sen yakınımdaydın. Allah.
Verdim.
Aferin kız.
Aleyna ben sana girdim.
<laughs>
Çünkü senin ölmene şey yapamadım.
Ay teşekkür ederim. Aha orada birisi var. Ece kaç. Ece kaç. Allah yanlışlıkla patatesin üstüne <laughs> zıpladım. Aa Mami sen nereden buldun onu?
<chuckles>
Mami'de şey var. Mami'de şey vardı gördünüz mü? Tokat atma şeyi.
Slap.
Evet.
Oo, bu tatlı var. Kaçıyorum kaçıyorum
Şlap,
Snap snap
kaçıyorum.
şlap var, şlap.
snap snap.
kırk dokuz kişi kalmış. Allah'ım.
otuz dokuz.
Oh. Ay otuz dokuz mu kaldı?
Allah'ım Allah'ım.
Evet.
Aha şu şey kafa pe paper face bana bir şey attı, yere düştüm.
Hayır, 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 hayır. Lan nasıl?
Aha Efe de Efe de Efe de.
Oyundan nasıl çıktı?
Aha Efe az daha gidiyordun ha.
Tam bana verdi, oyundan çıktı.
Efe az daha gidiyordun. Allah'ım lütfen bana gelmesin, lütfen bana.
Lan bana nasıl geldi bu?
Aa Efe G G.
Bana nasıl geldi ama ya?
Efe G G Efe G G Efe gitti.
yirmi
Bak görünmez adam
Efe gitti.
kaldı.
görünmez adamdan geliyor yani.
Şunu alayım da. Aha mamayı atamadım ya.
Çok fazla saçma şeyler var. Son anda bir de Mami'ye veriyordu yanlışlıkla.
Hii, orada Derine verdi patatesi. Derin çabuk arkandaki şey fare gibi bir şey var, ona ver.
Refleks.
Allah'ım Derini izleyeceğim diye. Aa, hayır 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 kaç. Kaç ki o bitti. Oh, son anda kurtuldum.
O! Yanlışlıkla bir adamın üstüne dash attım. Yani Q'ya bastım ve adam yani az daha gidiyordum.
Oh. Ah, ah, bana geldi bana geldi bana geldi bana geldi. Şunu vermem lazım, bana geldi. Verdim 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 verdim. Lütfen Q. Kaçtım. Oh, Ece çok fenaydı. Az daha gidiyordum Ece.
Ben
Aha.
Aga be.
de bir adama verdim. Sonra da üstüne şu kırmızı bloğu bir attım, adam yere sayıldı.
Ana bizden olmayan bizden olmayan kimler var? Çabuk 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 şunları vereyim. Şunu şunu şunu.
Niye bana ver, bana ver, bana ver.
Ah. Dur dur dur. Mami tam şu adama verecektim. Aa, ya hep Mami'nin yüzünden oldu.
Aleyna'dan alın.
Ah Mami'ye attım yanlışlıkla. Of Mami senin yüzünden olmuştu.
Aleyna Mami senin elinden almaya çalıştı.
Ne oluyor lan?
Biliyorum. Mami ama ben oradaki bizden olmayan adama verecektim.
Benim ekranımda niye böyle bir şey var?
Birisi şey attı ekrana. Bazen böyle oluyor. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay bu ne ya?
Şey e, aşağıdaki şeyden atıyorlar. Bir tane lazerler var. Bak çikolata sos fırlattılar.
Al işte bu da tam oldu.
Çikolata sos önümü göremiyorum. Çikolata sos geldi. Bana geldiyse şu an bilmiyorum. Aha. Patates bende. Iy, derine verim. Kim var burada? Ah çocuğa vermem lazım. Hadi verdim. Verdim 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 verdim. verdim. Kaçayım kaç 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 kaç. Oh kaçtım. Ece sen öldün mü? Ece öldü mü?
Ben gittim Aleyna senden aldığım bombayla.
Aha. Aha şeyle kalmışız. Allah. Kaç kaç kaç. Yakalayacağım yoksa seni. <laughs> Ay gel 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 savaşalım gel.
Mükemmel.
Gel. Ay iki saniye kalmış. Gerçi birazcık kaçarsam kurtulurum.
Ha, hadi bakalım.
Yes arkadaşlar. Çok iyi oldu. Harika kazanmış. Ha ben kazanmışım. Yine Arıgiller kazandı.
Tuba.
Çok iyiydi.
Bak ilkinde Aleyna, ikincisinde Or Efe, üçüncüsünde Ece, dördüncüsünde Aleyna.
Of. Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar bunları gerçekten videoyu kesip bölüp oradan mesela kazandığımız yerler falan yapmıyoruz yani.
Çok güzeldi. Gerçekten kazandık.
Gerçekten zaman.
Arıgiller gerçekten kazandı. Arıgiller ekibi hep beraber olursa hep kazanır zaten arkadaşlar. O zaman Ece'nin kanalındaki yeni harika videoları seyretmeyi unutmayın.
Evet.
Yusuf Arı kanalına gidip böyle oradaki videolarımızı da seyredebilirsiniz. Muhteşem videolar çekiyoruz arkadaşlar sizin için. Bütün kanallarımıza yayınladığımız bütün videolarımızı gidip seyredin ve bol bol like atın. Yorum da atarsanız biz de size kalp atarız.
Evet.
O zaman bir sonraki videodan görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.
Bay bay.